Just calling to say I
Nak önümüzde.
Hayır.
Onu da bayağı vurdum.
Altında adam yatıyor.
say.
Vurdum onu.
Ya.
Ya oyunun kapanmasına müsaade etmedik.
Aynen öyle.
Bitti bura. Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. P U B G Mobile oynuyoruz ekiple beraber Fatih Ligi'nde sıralama maçları. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz şu an. Etraf çok kalabalık.
Dok.
Çok kalabalık.
Ayrılmayın birbirinizden.
Karşıda var. Arkada var.
Bir daha ge- yeni geldi.
Dayıoğlu, dayıoğlu. Al öl. Her tarafta birileri var.
Bir şey var.
Serdar indirdim, Serdar aşağı.
Sen abi sıkın.
Arka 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 arka. Bana ateş et Serdar.
Serdar böyle
Şimdi nane yedin oğlum.
Serdar.
Kanka sıkacağım, mermi bitti bir saniye.
Serdar bana bir tur, beni bir tur daha indirir misiniz?
Mermi bitti. Destek.
O da vuruyor, o da vuruyor.
Bitti bitti.
Herkes vuruyor, herkes vuruyor.
Mermiler bitti.
Şurada da adam var. <laughs>
Mermi yok, mermi.
Oğlum herkes vuruyor oynuyor. Yeter lan. Çok şükür Allah'ım eziyet bitti.
Abi Gökhan abi sana var ya.
Kaç takım indi buraya? Konteynere doğru gitsem mi?
Abi konteyner doludur.
Gidelim baba.
E tam dolu olsun.
Ee, şurada hemen hemen araba alıp geliyorum.
Şuradan çaktırmadan vinçin üstüne indim. Scarlet'le.
Şurada, şurada adam var. Şurada adam var. Vurdun onu. Solunda hemen.
Nerede adam?
Sol aşağında adam. Şurada.
He, çok güzel. Önce tabii adamı görmemiz lazım vurabilmemiz için.
Tabii efendim.
Şu an suya doğru koşuyor solundan.
E ayak sesi var diyecektim. Adam altımızdaymış. Yalnız bir şey söyleyeceğim. kırk sekiz mermi bir S O S var yani burada. Bir S O S sıkıntısı var. sekiz mermi hoş değil. Ben bunu ben bunu yumrukluyorum.
Ben getireceğim abi.
Yani botsundur diye umuyorum. Başkasıysan da ne yapayım? Ben bunu yumrukluyorum. Mermim yok lan. Bence botsun da. Değilsen de yedin yumruğu, ne yapayım? Yumruk da bir öldürme silahıdır netice baktığın zaman. Bu arada arkadaşlar herkes rank kasıyor şu aralar. Ee, bu maçlar da birazcık bir tık zor geçiyor şu anda. Bir önceki videoda da zaten bahsetmiş olduğum gibi e, şöyle bir plan, video planlarımız var. Scrim maçları, turnuva maçları gelecek. Şimdi lakin onları ayırt etmesi. Şimdi biz bir yandan video çekerken de bir yandan da seyircimizi bilinçlendirelim. Şimdi arkadaşlar P M P L maçları hiç seyrettiniz mi bilmiyorum ama e, bizim emülatörün scrim ve turnuva maçları da hemen hemen aynı kafada geçiyor. Ee, o yüzden mesela bazı durumlarda işte bir kulübe alıp bekleyip bazı durumlarda işte biraz daha böyle kapalı oynamamız falan filan olabiliyor. Bu durumlarda arkadaşlar hani anlıyorum belki sıkıcı olabilir ama bir P M P L maçında izlediğiniz zaman zaten on beş yirmi kill çekebilen bir takım zaten büyük bir şey başarmış demek oluyor. Son şampiyon Fespey Valkes'in maçlarına da baktığınız zaman zaten hani öyle bir oyunu domine eden yirmi beş otuz kill zaten hani o da mı çok ya işte bilmem kim şöyle kill alıyor falan muhabbeti yapmayın bana. Orası P M P L.
Ee, onu bir ayırt etmek lazım. Hani bu tarz şeyler olabiliyor. O yüzden hani beklememiz durumlar falan olabiliyor. Çok ağırlık vermeyeceğim scrim turnuva maçlarına ama ara ara atacağım böyle önemli turnuvaların, önemli scrimlerin böyle mevzularını yapacağız. Ee, böyle bir niyetim var. Aynı zamanda da One Man Squad videoları da çekip böyle otuz killi falan, böyle yirmi beş killi, yirmi killi maçlar çıkartmaya çalışacağım. Bilginiz olsun. E, yorumlarınız benim için önemlidir. Böyle birazcık böyle rayına sokmak açısından neler yapabileceğimiz hakkında challenge videoları olur vesaireler olur. Challenge'ı herkes çok çekti ama e, biz de yeni yeni böyle challenge videoları vesaireleri deneyebiliriz. Ufaktan gidiyoruz. Hadi bakalım.
Ses var abi arkamızdan.
Bot galiba.
Nerede? Bo-
Solumda abi.
Solumuzdan.
bot mu geldi? Bir botçuk geldi. Botçuk, botçuk, bot. Oğlum bu bot mu?
<laughs>
O neydi oğlum?
<laughs> Makro basıyor bot.
Bota baksana sen ya. Al, al bot, al. Botlara yargı dağıtan adam.
Botlar abi. Bot.
Yargıç Tony.
Solda bir ses daha var Gökhan abi şu tarafta.
Ar
Duydum, duydum. Buraya bekledikçe ben kill alıyorum. Ne kadar güzel.
Abi burada da var bir tane.
Aa ne kadar güzel.
Önünde de var bir tane abi. Bende altı var. İstersen altı da verebilirim.
Altı alırım, dört atarım.
Geldim.
Ne kadar güzel. Botlara ya. Oo beş kill oldu bile. Oh mis gibi.
Al abi.
Şöyle bir araba fight atsak, şöyle bir gelseler böyle dörde dört. Aha.
Aa.
Önümüzde motor.
Motor abi.
Motora bindi. Naneyi yedin.
Vur abi.
Helal abi.
Naneyi yedin.
G G.
Bir bakalım şöyle.
İhtimaller.
Fişek atıldı, fişek atıldı.
Aa fişeğe basalım. Go go go. Fişek go.
Rush.
Soldan Mac geliyor abi arkadan. Araç fight'ı.
Gelsin.
Önümüz.
Gördüm. E S'si var. Bir S daha. Bir S daha. Yallah sen lobiye.
Araç e, adam indi, adam indi.
Adam indi, adam indi, adam indi şuraya.
O zaman bastık burayı. O fişek de sağda kaldı. Hadi hayırlısı.
Ya Tesla'ya sık, Tesla'ya sık.
Eee naklandım. Ben içerideyim. Dikkat et etrafa.
Tamam G G. G G.
Güzel.
Toki sıkıyor. Toki şey, Toki diyorum.
Hemen şeye gidelim. Ee, ben bir kit almam lazım. Hemen şeye gidelim. Ee, fişeğe basmaya gidelim. Bak bu uçak tepemizdeki fişek uçağı. Büyük ihtimalle.
Git bıraktım abi buraya iki tane.
Arabayı arkaya çıkartıyorum.
Araba patlak. Bu araba patlak.
Bim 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 bim. Kilise sıktı. Buraya da sonra dönelim.
Gene sıkıyor.
Bak hala sıkıyor. Sana döneceğiz. Fişeği alıp geliyoruz. Sana döneceğiz.
Bekle kardeşim.
Fişeği şeyde atmışlar. Karakolda atmışlar abi.
Karakolda. Giriyorum direkt.
Bomba, molotof, her şeyimiz var. Bas.
Var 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 var.
Var var.
İki bombam iki molotofum var. Selamun aleyküm, biz geldik. Önümüzde.
Onu da bayağı vurdum. Canı bir onun ha. Canı bir onun ha.
Oyna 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 oyna.
Moli çekti, dikkat et. Yaktı Moli. İçeriye girme. İçeriye girme. Az daha yanıyordum lan.
İkinci kat. Bomba atıyorum ikinci kata.
Bu Moli çek, çıkınca ben içeriye bir dalmam yok mu şimdi?
Yok.
Böyle.
Attım oraya, molly var oralarda.
Çatı.
Çatı.
Çatı bu abi.
Oynadan abi. Helal.
Girdik. Güzel. Bir şey almış mı? Ne almış acaba?
Abi Groza var.
Geçtim Groza'ya ya.
Eminim.
E bir de M yirmi dört, bir de M yirmi dört aldım.
M K var abi dropta.
M K mı var? Alayım mı M K?
M K'yı alırsan Groza'yı ben alırım, fark etmez.
Sen bilirsin abi.
İkisiyle de oynayayım. Takara takara takara.
Hiç fark etmez.
Ben de şu an var ya.
Diyor biraz.
Şey de oldu ha. Fullleyeceğim M K'yı. M K hangi loot'taydı? Dışarıdaki mi?
Dropta abi.
Drop'ta
Dropta.
Burada burada abi dropta.
mı?
Kastı.
Selamun aleyküm, biz geldik.
Önümüzde. Sol, sol evde, sol evde, sol evde.
Nerede?
Evde evde evde.
İki, iki katlı da mı?
İki katlı da.
Evet abi. İkinci kat. Kalkan kırıyor.
Bir tanesi indi havada. Yaktım ha.
Oynayın. Oynayın.
Yaktım ha. Büyük ihtimal yaktım. Atladı galiba.
Evet biri yanarak atladı, kaçıyor. Arkaya doğru.
Gel.
Ee, o son ineni gördüm ben. Sen tutsana. Sen tutsana bizimkileri. O son inen tepede. O son, son inen tepeye doğru gitti paraşütte. Ben buradan bakıyorum, en kötü ölürüm, bir daha kaldırırsınız beni buradan. Sen bizimkileri tut. Bu buralarda bir yerde. Çok uzağa gidemez. Tepeye doğru uçtu çünkü. Bunlar var ya, rankçı tayfa, rankçı tayfa. Ee, arabayı alın gelin hemen. Arabaya.
Araba diye bir şey yok.
Oğlum adam burada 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 ağaçta. Beni finishleyecek, ben geliyorum oğlum. Bas düğmeye, iniyorum kafasına onun. Gro Grozamı M K'mı aldı.
Bastım o düğmeye.
Your teammates can still recall you.
Grozamı M K'mı aldı. Seni oğlum, bunu ayakta tavalayalım. Bunu ayakta tavalayalım. Basalım tavayı buna.
Havalım bakalım.
Şimdi bir değişik gibi miydi?
Evet, evet bu yedi nane yedi, haberin yok.
Adamı gördüm.
Haber yok mu?
Şu ağaç.
Tamam, sisledim o ağacı.
Tavam yok yalnız. Öyle bir dert var.
Benim de yok.
Benim de tamam yok.
O zaman bunu dövelim. Bunu böyle ne bileyim bir şeyler yapalım. Bilmiyorum artık.
Bayılır mı bu?
Kalkan açtı. Canı az mı?
Siz onu yediniz. Ben şuradan loot aldım şu an.
Çok vurdum, çok vurdum. Yu- Tavala onu, tavala onu, tavala onu. Çok vurdum ona. Vurun onu.
Bir basmanız yok mu ona yumruğu?
Yumruklayın onu.
Gel.
Lan.
Adam en son sistem vurdum da adam Gö Gökhan abi sistem vuruyor. Bana da sistem vurdu.
Harbi mi?
Kardeşim şöyle bir şöyle bir ben bir Serdar'ın düğmesine bir basayım da.
Harbi diyorum.
Sen abi benim düğmeme bas.
Serdar Bey'i şöyle bir çağıralım.
En son bir Pochinki muhabbetimiz vardı. <clears throat>
Poçinki muhabbeti, ha evet, iyi hatırlattın. Şöyle bir Poçinki'ye doğru bir bakalım gene o kaldırma yerinin olduğu yere. Oraya bir kamp kuranlar vardı.
Şu burası da.
O kamp kuranları bir oradan çıkartalım.
Adam çatıda.
Tam adam adam çatıda.
H S'si var. H S'si var. Bomba gelebilir, dikkat edin. Oğlum ben daha dışarıda nasıl bayılıyorum böyle?
Gökhan abi ben de.
Bomba gelebilir, dikkat edin. Benim ne, niye bayılıyorum? Çünkü benim yeleğim bir kaskıma vurdu bir de herif.
Adam, birisi merdivende.
Ben oraya bir oynayacağım da şu balkondakini bir vurmamız lazım önce.
Balkonda kimse yok abi şu an.
Yakına girersem üzerim.
Bir baygın var abi.
Giriyorum.
A- alt katta
Çatıda galiba diğeri.
Bomba çekti.
alt.
Bomba çekti. Girme girme girme. Önümde bomba direkt. Patladı.
Küçük oda küçük oda.
Önü abi.
Canı az. Hiç canı yok. Hiç canı yok. Reload'da. Direkt sağda. Güzel.
Yok asıyor tut seri. Abi A V M iste o da gel.
A W M mi var? Peki M K A W M mi oynayayım acaba yoksa?
Olur olur abi fark etmez. Neredesin?
Bence de öyle yapayım.
Aşağıda adam.
İniyorum aşağı.
Burada.
M K A W M. Çok fena şeyler olabilir birazdan. Ben valla canım sıkıldıkça şu an boost içiyorum ha. Bayağı hayvan gibi boost var bende. Boost'a falan ihtiyacı olanı atarım. sekiz kişi kaldı bu arada. İyi süpürdük ha. Kaç kill vardır acaba tahmininizce?
Çek abi kaskıyla.
Sende mi genel mi abi?
Genelde. Bence şu an bizim bir yirmi beş rahat vardır.
yirmi beş vardır abi.
Bence fazlası vardır.
Evet.
Sevgili seyirciler, siz de tahmin edin.
Çatıda araba.
Sizce şu an kaç kill var?
Evet hep araba.
Ben şuraya bir tane A W M atmam yok mu?
Adam da var. Bize bakıyor.
Bence burada inelim, ilerlemeyelim. Bir tane yedi.
Güzel.
Sağda da var, şurada da var taşta. Bakabilir şu an.
Bomba attı.
Bomba atıyor.
Bomba attı. Altında adam yatıyor. Gökhan abi.
Vurdum onu.
Helal. Tepe.
Dikkat et. Oynadım.
Oyna oyna Gökhan abi oyna.
Bitti bura. Tuttunuz mu?
Abi. Tut tut.
M yedi çok sek.
Tamam. Vallahi öyle bir giriyoruz ki böyle girdiğimiz yere. Yani böyle öyle bir rush atıyoruz ki yani bu ligde böyle rushlar yok bu arada.
Basıyor.
Ben size <laughs> diyeyim yani. Basit ligler değil arkadaşlar. Sıralama oyunları diyoruz bak. Bunlar boş oyunlar değil.
Arka araba, arka araba, arka araba.
Araba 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 geldi. Araba geldi. Bizim geldiğimiz yere araba geldi.
En az iki gördüm.
Nak.
Daha ileride.
Oynuyoruz.
Bombam var önde. Oynuyorum.
Bakıyorum. Ben naklanacağım büyük ihtimal. İndim aşağı. Bakmıyorum şu an, haberiniz olsun.
S S'i var. S S'i var.
Bak şu an bakmıyorum, haberiniz olsun.
Bombaladı biri.
Tamam abi.
Tamam abi.
E, dört versus dört son ekip bu ekip.
Galiba win geliyor. Solda. Solunuzda.
Tam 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 iki.
Geldim. Gelmeye gerek kalmadı.
Oy.
Son oyun, ya oyunun kapanmasına müsaade etmedik. Yani adamlar da geldi oynayacağız diye. Yani oyunun kapanmasını, o son safe'leri görmeye müsaade etmedik. Artı kırk dokuz verdi. Benim bu arada As iki, e, As ikiyim. Bizim Serdar'ın rankı çok yüksek arkadaşlar o sıralamada. Bakalım şu anda ne nane yiyeceğiz.
otuz bir herhalde. otuz bir. otuz bir.
Bakalım killere. yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz bir. Hasarlar iki bin üç yüz kırk beş hasar atmışım lan. üç bin beş yüz, dört bin sekiz yüz, dört bin dokuz yüz falan hasar var aşağı yukarı. Güzel bir oyun oldu.
Bunlar.
Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Eğer izlemediyseniz şu anda ekranda çıkacak olan iki tane video var. Onları da seyredebilirsiniz. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir de beğeni atmayı unutmayın. Haydi bakalım, hoşça kalın.